Arkadaşlar, Dominik'te yarı final oyununa hoş geldiniz. İstanbul'a gitmeyi garantileyen 4 yarışmacı ve asıl soru şu: yarı final koltuklarını garantileyecek olan 2 yarışmacı kim olacak? Survivor All Star 2022'nin 4 finalisti belli. Peki o 4 finalistten hangi ikilinin yeri garanti olacak? Korkunç bir hızla parkuru geçmeye devam ediyorlar. 8 galibiyete ulaşmak onların tek çözüm yolu, tek bileti. Hangi ikili SMS'e çıkacak? Hangi ikili final koltuklarını garantileyecek? Adem!
Yeter vallahi yeter ya.
Biraz konuşmalarım Batu var.
Ne yapayım abi, batıyor. Sabahtan beri senin yüzünden şey yapıyoruz burada.
Aşırı böyle kahkaha atılmasına rahatsız oluyorum ya.
Tamam uzaklaş o zaman hayatım.
Hayır sen uzaklaş ya.
Uzak.
Herkes senin istediğin
Tamam.
Ya ne istediğim gibi olmaz ya.
gibi olamaz ya. Biraz saygı duy insanlara yani. Sen her şeyi kendi istediğin gibi olsun istiyorsun yani.
Sen niye karışıyorsun? Ben onu anlamadım yani. Dikine dikine gelme bana ya.
Abi nasıl?
Ya geleceksen de böyle oluruz, anladın mı?
Ha!